Bir yangından kaçar gibi kaçardım kendimden. Gittiğim her yere gözlerin gelmeseydi eğer. Ben senin en çok çocuk yanlarını sevdim. Bir köpeğe dokunmanı, sevgiyle bakmayı, özgürlüğünü, kızıl saçlarını, gülen gözlerini ve bir köpeğin masum bakışlarında, ürkek duruşunda, yüzünde açan kızıl gülleri sevdim. Çünkü sen Atlantis'tin, sebebimdin. Çünkü sen yirmi bin yıl önceden kaderimdin, sevgimdin, duygularımdın, çayır çimenimdin. Bir çift kuşumdun, serçemdin. Çünkü sen gören gözlerim, çiğdem çiçeğim, kırık kanadım, seven gülüşlerimdin. Ve sen arrum musun diyen çekik gözlüm, kadınımdın, kadınım. Okyanusa düşmüş yüreğim boğulmazdı. Tuzlu sulara parmaklarını dokunsaydın eğer. Bir salıncakta sallanmadan hayata, binemeden bir kere atlı karıncaya ve kayamadan kaydıraktan aşağıya. Sonra gülemeden bir palyaçonun yüzünde, el ele tutuşup yürüyemeden senle hayata, dokunmadan bir güle, bir de ellerine, bir de gözlerine bakamadan ölürsem. Nazlı kulum, ürkeğim, ceylanım, yalnızım, yabanıl türküm, inadım, öfkelim, isyankarım. Hadi tut ellerimden, ufka beraber bakalım. Beraber özleyip, beraber sevip, beraber yaşayalım. Kahrın bizden uzak olduğu iklimlerde. Hadi tut ellerimden, üzülme. Hadi dert etme, tükenme. Kalbi yaralı, kaşı karalı ceylan. Bu alemi çoktan terk ederdim. Bütün sokakları, caddeleri, şehirleri, ülkeleri yakmak, seni unutturabilseydi eğer, ben de yazılı ceylan.
Ben senin en çok çocuk yanlarını sevdim. Zıp zıp zıplayan, sonra dudak büken, göz süzen ama hiç küsmeyen kalbini sevdim. Çünkü sen su kadar berrak, sel kadar öfkeli ve ormanlar kadar kalabalık ve bir o kadar yalnız, kızıl bir yangındın kalbimde. Gitme ey yaralı ceylan. Üzülme kızıl perim, umudunu yitirme. Dalıp dalıp gitme uzaklara. Unutma ki hep yanındayım. Hani her solunu aldığın anda ve her göz kapağını açıp kapattığında. Yani kalbinde yaralı ceylan, yanı başında, dizlerinin dibinde. Sağlıkta, hastalıkta, sevinçte, kederde. Yani her anında yanındayım. Yine unutma kızılım. Yeter ki seslen, çığlığın olur gelirim. Yeter ki sen he de yakar, yıkar, ölümlere bu canı atar gelirim. Biliyorsun, sen benim son kadınım, sen benim aşkım, sen benim canım, sen benim, sen benim her şeyimsin. Seni sevmek mi? Delisin, ölürüm. Sakın çıkartma aklından, ölürüm. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Bir yangından kaçar gibi kaçardım kendimden. Gittiğim her yere gözlerin gelmeseydi eğer.
Elim eline değer, gözüm gözüne değer. Sözün dünyaya değer, sensiz yokmuşum meğer. Taştan kalbin öldürür, can bakışın güldürür. Selamın yoksa ceylanım, zalim halin öldürür. Kalbi yaralı ceylan, kaşı karalı ceylan, bende yazılı ceylan, gitme yaralı ceylan. Kalbi yaralı ceylan, kaşı karalı ceylan, bende yazılı ceylan, gitme yaralı ceylan.